Feyenoord futbolcusu Anis Hadj Moussa, PSV formasıyla bireysel antrenman yapıyor. Jose Mourinho, Heung-min Son ile görüştü. Birbirlerini çok seviyorlar. Heung-min Son, Fenerbahçe'ye sıcak bakıyor. Ancak Tottenham, Uzak Doğu'daki anlaşmaları sebebiyle 30 milyon euro bonservis bedeli istiyor. Zor bir transfer. Bonservis konusu çözülürse görüşmeler ilerleyecek. Jhon Duran dört büyüklerin tamamını önerildi. Fenerbahçe kiralamak için görüşmeler yapıyor. Galatasaray, George Gardi aracılığıyla oyuncuya dönüş yaptı. Beşiktaş ve Trabzonspor ise dönüş yapmadı. LGS'de din kültürü ve ahlak bilgisi dersindeki Arda Güler'li soru. Everton ve Fulham, Mainz'ın starına talep oldu. Mainz'ın ise Anthony Caci için talebi 8 milyon sterlin. Milan, Valencia ile temasa geçerek 22 yaşındaki Javi Guerra için fiyat sordu. 25 milyon euro civarı talep karşısında indirim talep etti. Leeds United, Wolfsburg'dan Lucas Nmecha'yı bedelsiz olarak kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Galatasaray'da kaleci transferi için liste başı Petrovic. Petrovic olmazsa Uğurcan Çakır ve Ter Stegen de adaylar arasında. Milos Kerkez için Liverpool mutlu sona ulaşmak üzere. Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu için hazırladığı teklif 15 milyon euro ve oyuncuya yüksek maaş. Inter ise 40 milyon euro istiyor. Okan Buruk ve Hakan Çalhanoğlu'nun iyi bir ilişkisi var. Inter kulübü Hakan'ın ayrılması için baskı yapmıyor ama teklifleri değerlendirmeye açık. Fenerbahçe, CSKA Moskova'nın 19 yaşındaki orta saha oyuncusu Matvey Kislyak ile ilgileniyor. Napoli resmi olarak Jhon Duran'a teklif yaptı. Fenerbahçe de Jhon Duran'a resmi teklif yaptı. Jose Mourinho isme onay verdi. Çok zor bir transfer ama teklif iletildi. Romulo, Beşiktaş'ın transfer listesinde yer almaya devam ediyor. Bayer Leverkusen, Justin Kluivert için teklifini yaptı. Florian Wirtz sonrası için yerine ilk aday Justin Kluivert oldu.